Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Eylül Salı. Münih'te artan korona vakaları nedeniyle koruma önlemleri yeniden sertleştiriliyor. Önlemler kapsamında kentte Perşembe gününden itibaren beşten fazla kişinin buluşmasına izin verilmeyecek, bazı bölgelerde maske zorunluluğu getirilecek. Korona vakalarının yüksek olduğu belediyeler maske zorunluluğunu genişletecek ve kamu alanlarında alkol satışını ve tüketimini sınırlayacak. Koronasalgınının arttığı Bad Königshofen çok sayıda okulu, yuvayı ve huzurevini kapattı. Kentte şimdiye kadar açık alanda elli, kapalı alanlarda da yirmi beş kişinin bir araya gelmesine izin veriliyordu. Etkinlikler için bu kural değişmeyecek. Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder, kamusal alanda maske zorunluluğunun Münih'in yanı sıra Würzburg kentinde de uygulanacağını söyledi. Münih'te son bir haftalık verilere göre kritik değerin üstüne çıkıldı. Kentte yaşayan her yüz bin kişiden elli beş virgül dokuzunda korona tespit edildi. Böylece her yüz bin kişide elli vaka eşiği aşılmış oldu. Münih'teki durum vakaların belirli bir bölgede değil, özellikle farklı gruplar arasında görülmesi endişe yaratıyor. Eyalet Başbakanı Söder, Alman ordusunun da Münih Sağlık Kurumu'nun alacağı önlemlere destek vereceğini belirtti. Münih Belediye Başkanı Dieter Reiter, enfeksiyon riskinin artmasına rağmen okullar ve çocuk yuvalarının açık tutulmasından yana olduğunu söyledi. Reiter, tiyatro ve konserlerinde bu kısıtlamalardan etkilenmeyeceğini açıkladı. Hürriyet gazetesinin haberine göre Bavyera eyaletinde bu yıl Ekim Festivali de yapılmayacak. Söder, futbol kulübü Bayern Münih'in taraftarlarına F C Sevilla ile Budapeşte'de oynanacak Süper Kupa maçına izleyici olarak gitmemeleri çağrısı yaptı. Söder, Budapeşte'ye gidecek taraftarlara karantina zorunluluğu getirileceğini ve uymayanların da cezalandırılacağını söyledi. Bu arada Avrupa'da da koronadan ölenlerin sayısı hızla artıyor.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Avrupa'da bir hafta içinde dört binden fazla kişi korona enfeksiyonu nedeniyle öldü. Bu da önceki haftaya göre yüzde yirmi yedilik bir artış anlamına geliyor. Robert Koch Enstitüsü Almanya'da bir gün içinde bin sekiz yüz yirmi bir yeni korona vakası tespit edildiğini açıkladı. Böylece koronavirüsü bulaşan insan sayısı iki yüz yetmiş dört bin yüz elli sekize yükseldi. Virüsten ölenlerin sayısı ise bir gün öncesine göre on artışla dokuz bin üç yüz otuz altıya çıktı. Hessen'de ise yirmi dört saat içinde yüz yirmi kişiye daha virüs bulaştığı bildirildi. Virüs nedeniyle bir kişinin daha ölmesiyle ölen sayısı beş yüz kırk beş olarak kayıtlara geçti. Salgının başlamasından bu yana Hessen'de on yedi bin yedi yüz elli yedi kişiye virüs bulaştı. Korona kriziyle uygulamaya giren evde eğitim, homeschooling, okullarda tebeşir zamanından dijitalleşmeye geçmenin ne kadar acil bir ihtiyaç olduğunu ve teşvik edilmesi gerektiğini bir kez daha gösterdi. Dün Başbakanlık konutunda yapılan eğitim zirvesinde Almanya'daki sekiz yüz bin öğretmene dizüstü hizmet bilgisayarları sözü verildi. Ancak ne zaman verileceğine dair bir açıklama yapılmadı. Eğitim zirvesinde Başbakan Angela Merkel, Almanya Eğitim Bakanı Anja Karliczek, S P D lideri Saskia Esken ve on dört eyaletin eğitim bakanları bunun masrafının karşılanması için gerekli olan adımları atma konusunda anlaştı. Alman hükümeti bunun için Avrupa Birliği Korona fonundan para gelinceye kadar eyaletlere beş yüz milyon euro avans verecek. Zirvede ayrıca okullarda eğitimin dijital ortamda yapılması için altyapının kurulması ve öğrencilere sınırsız internet kullanımından yararlanması da karara bağlandı. Alman hükümeti okullara daha fazla dijital teknoloji yatırımı yapılması için iki bin on dokuz yılı Şubat ayında eyaletlerle dijital sözleşmesi yapmıştı. Ancak bugüne kadar beş milyar euro tutarındaki bu para kullanılmadı. İşin özü, para var ancak dijital teknolojinin kullanılması için altyapı yok. Toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşma sağlanamaması üzerine kamu hizmetlerinde ilk uyarı grevleri başladı. Bavyera ve Kuzey Ren-Vestfalya'da kamu emekçileri kamu binalarının önünde toplanarak seslerini duyurmaya çalışırken uyarı grevlerine Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz, Aşağı Saksonya ve Schleswig-Holstein'daki kamu çalışanları da katıldı.
Grevler yuvalar yerine özellikle hastanelerde yoğunlaşacak. Kamu çalışanlarına korona döneminde fedakarlıklarından dolayı övgüler düzen Belediyeler Birliği grevin yanlış yol olduğunu açıkladı. Ülkenin diğer eyaletlerinde ise çarşamba ve sonraki günlerde uyarı grevleri yapılacak. Sendikalar korona salgını nedeniyle ebeveynler üzerindeki baskılar ve sıkıntılar göz önüne alındığında kreşlerdeki grevlerin şu anda özellikle hassas olduğunun farkında. Sendika tarafından yapılan açıklamaya göre yirmi iki ve yirmi üç Ekim tarihlerindeki üçüncü tur müzakerelerini farklı eylemler izleyecek. Sendika ile işveren temsilcileri şimdiye kadar iki kez toplu sözleşme masasında bir araya geldi ancak bir sonuç alınamadı. iki milyon üç yüz bin çalışanın ücretlerine ayda en az yüz elli euro olacak şekilde yüzde dört virgül sekiz zam isteyen sendikalar toplu iş sözleşmesi süresinin on iki ay olması için mücadele ediyor. Sendikanın talebine karşılık işveren temsilcileri şimdiye kadar herhangi bir teklifte bulunmadı. Sendikada işverene karşı uyarı grevi kararı aldı. Lufthansa salgın nedeniyle binlerce çalışanını işten çıkarmaya hazırlanıyor. Devlet yardımıyla iflastan kurtarılan Alman havayolu şirketi Lufthansa, salgın nedeniyle işten çıkarmayı planladığı çalışan sayısını yirmi iki binden yirmi sekiz bine yükseltti. Şirket, filosundaki uçak sayısını da yıl sonuna kadar yedi yüz altmıştan altı yüz ona indirecek. Lufthansa'nın salgın öncesi yüz kırk bin civarında çalışanı bulunuyordu. Lufthansa'ya geçen Haziran ayında hükümetin kurtarma paketi kapsamında dokuz milyar euroluk kredi verilmişti. Şirket, geçen ayki açıklamasında bu yıl sonuna kadar normal kapasitesinin yüzde ellisine, iki bin yirmi birde de iki bin on dokuzdaki seviyenin üçte ikisine ulaşmayı beklediğini duyurmuştu. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.